Evet gençler, bugün ikinci dereceden denklemler yapacağız. Sizin için formatı biraz değiştirdim. Farklılık olsun diye siyah ekran üzerine beyaz sorular yazdım sizin için. Şimdi denkleminin kökleri x1 ve x2'dir demiş. İşleminin sonucu kaçtır diye bize sormuş. Şimdi x1 ve x2 denklemin kökleri oldukları için yerine yazılabilir. Yani şurada gördüğünüz denklemde gençler x1 ve x2 yerine koyalım. Hem x1'i koyalım hem de şurada x2'yi koyalım. X1'in karesi eksi 5x1 eksi 1 eşittir 0. x2'nin karesi eksi 5x2 eksi 1 eşittir 0. Burada eksi 1'i karşıya atmamız yeterli olacaktır. X1 eksi 5x1, x1'in karesi eksi 5x1 eşittir 1 yapar. Aynı şekilde x2'nin karesi eksi 5x2 de yine 1 yapacaktır. Bunlar bizim için yeterli olur gençler. Bakın bu ifadeler direkt şurada var. X1'in karesi eksi 5x1 buradaki ifade aynen duruyor. X2'nin karesi eksi 5x2 buradaki ifade aşağı duruyor. Bunları alıp denklemde gördüğümüz yere yazacağız. 2 üzeri, şimdi şu kısma 1 yazıyorum. 1 artı 2 eksi 3 çarpı 3 üzeri. Şurayı zaten 1 bulmuştuk. Haliyle 1 diyorum. 2'nin küpü eksi 3'ten 8 eksi 3 cevabımız da 5 geliyor. Doğru cevabımız Bursa olmuş olur. Bakmanız için birkaç saniye veriyorum. Büyük büyük de yazayım. Telefon ekranından bakıyorsunuz. Küçük kalmasın. Yani çoğunlukla zor kitaplardan derledim gençler bu arada. Yani elimden <laughs> geldiğince zor seçmeye çalıştım. Tabii oturup böyle yani bazı kitaplarda olan 3 saat, 3 sayfalık çözümleri olan soruları katmadım ama bu şekilde hazırladım. Denklemini sağlayan x reel sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu değişken değiştirmeli. Şimdi gençler biz ikinci dereceden denklemler biliriz. Bu karesini aldığın zaman şuradaki dördüncü dereceye falan düşer. Haliyle bu benim işime gelmez. Ben ikinci dereceden ilgilenirim. Benim müfredatıma bu girer. Haliyle burada x kare eksi x gördüğünüz yere t diyebilirsiniz. Hatta x kare eksi x artı 2 gördüğünüz yere de t diyebilirsiniz. Bunu ayarlamanız lazım. Şimdilik bu bize yeterli. Şunu halletmeye çalışalım. X kare eksi x gördüğümüz yere t yazalım.
Buraya t'yi yazdım. O zaman t artı 2'nin karesi olmuş oldu. Şimdi eksi şurayı iki parantezine alıyorum gençler. X kare eksi x eksi 19 eşittir 0. Şurası zaten yukarıda söylediğimiz mevzu olarak t'ye eşitti. Yani şu kareyi de açalım tabii. T kare artı 4t artı 4 eksi 2 çarpı t eksi 19 eşittir 0. Toparlayalım. T kare artı 2t eksi 15 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. 5'e 3 artı 5'e eksi 3 ortayı da veriyor. T buradan bir eksi 5 gelir. Bir de t buradan 3 gelecektir. Şimdi t dediğimiz şey bizim tabii çözümümüz değil. Bizim çözümümüz x'in reel sayı. Bakın bu arada şu cümle de önemli gençler. Reel sayı. Yani reel olmadığı kısımları toplamayacağız. Sadece reel kısımları toplayacağız. Şurada devam edeyim ben. Şu ifadeyi alıyorum. Şunu buradan alalım. Ve tekrardan şu x kare eksi x'i eşitleyelim. Şuraya yerleştireyim. 1 eksi 5'e 1 de 3'e eşit olmuş olacak. X kare eksi x eşittir eksi 5. Yani x kare eksi x artı 5 eşittir 0. Şimdi öncelikle bunun reel kökü var mı ona bakmak lazım. Yani delta'ya bakmak lazım. Delta b kare eksi 4 çarpı a çarpı c'di. Sonuç olarak kaç olduğu önemli değil ama negatif olduğu aşikar. Negatif olduğu için buradan reel kök gelmez deyip bu ifadeyi gençler siliyoruz. Alttakine devam edelim. Bir de 3'e eşit olması lazım. Yani x kare eksi x'in 3 olması gerekiyor. X kare eksi x eksi 3 eşittir 0 olmalı. Deltasına bakalım. 0'dan büyük çıkıyor. B kare eksi 4ac yaptığınızda 0'dan büyük çıkacaktır. Tabi burada oturup kökleri bulmayacağız. Bizden değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Haliyle kökler toplamı bizim için cevap olacaktır. Buradan da eksi b bölü a'dan cevabımız Ceyhan çıkacaktır. Bakmanız için birkaç saniye veriyorum yine. Değişken değiştirme stilini yaptık. Bunlarla ilgili şekilli sorular araştırdım aslında. Baktım var mı diye. Yani öyle had safha bir şekilli sorular yoktu. İkinci denklemlerle ilgili. Geçiyorum. X kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi eksi artı 3x2 kaçtır diye sormuş. Yani dediğim gibi gençler kökleri vermiş. Zaten buradan oturup kök çekmeyeceğiz. Yani bunun çarpanlarını ayır, yani nasıl söyleyeyim? Delta yardımıyla kök bulmayacağız. Bununla uğraşmayacağız. Biz x1'i denklemi sağladığı için yerine koyalım.
X1'in karesi eksi 3x1 eksi 5 eşittir 0. Yani x1'in karesi eşittir 3x1 artı 5. Şimdi bu bana ne fayda sağlıyor? Şimdi burada x1'in karesi gördüğüm yere ben bu ifadeyi yazarsam, hani burada 3x1 var ya, şurada 3x1 var, burada 3x2 var. Haliyle işime gelir bir hale gelir. Alıp bunu tekrardan şöyle x1 gördüğüm yere yazıyorum. Yazalım. 3x1 artı 5 artı 3x2. 5 artı 3 parantezine aldığımda x1 artı x2 olacaktır. Zaten burası kökler toplamı. Kökler toplamının formülü de eksi b bölü a'ydı. Yani eksi b bölü a'dan 3 gelecektir. Başına da 5'i olduğu için cevabımız 14 yapar. Cevap. Bakmanız için bekliyorum. Denkleminin kökü 3, denkleminin bir kökü 1'dir. Bu denklemlerin diğer kökleri simetrik ise. Şimdi matematikte gençler kökler simetrik isenin bir manası var. Şu manaya geliyor. Örnek olarak söylüyorum. Örneğin biri işte 5 ise diğeri eksi 5'tir. Simetrik kök bu manaya geliyor matematikte. Yani 5'e 5 olmuyor. 5'e eksi 5 oluyor. Toplama işlemine göre tersi olmuş oluyor. Ya da eksi 3 ise 3'tür formatında biz bunu kullanıyoruz. Simetrik kök bu manaya gelir. Haliyle biz de burada diğer kökler simetrik olduğu için birine t diyelim, diğerine de eksi t diyelim diğer kökleri de. Şimdi burada ilk denklemin, yani burada verilen denklemin kökleri 3'e t olarak verilmiş. Kökler toplamı kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımıyla başlayalım. Kökler çarpımı 3 çarpı t'dir. Köklerimizin biri 3, diğeri t çünkü. Kökler çarpımı formülize edecek olursak c bölü a'dır. Yani b. Bu burada beklesin. Alttakine bakalım. Şu denklem ile bu denklemin kökleri bunlar. 1 ve eksi t. Bunun köklerini çarpalım. Şurada çarpayım. 1 çarpı eksi t eşittir c bölü a. C bölü a. Yani eksi 2. T buradan 2 gelecektir. Şimdi t gördüğümüz yere 2 yazarsak da biz b'yi aslında bulmuş oluyoruz. B'nin değeri 6 olmuş oluyor. Şimdi t'yi bulunca otomatikman tüm kökleri bulmuş olduk. Tekrardan denklemleri toparlayalım. X kare artı ax artı 6 diyeyim ben. B'yi bulduk zaten. Kökleri 3 ve t'yi ne bulduk? 2. 3'e 2 kökleri. Diğer denklemimiz x kare artı cx eksi 2 eşittir 0. Köklerimiz de 1'e eksi 2 olmuş oldu. Şurası köklerin olduğu kısım gençler. Şuralarda denklemimiz. Şimdi kökler toplamı da benim işimi görür. Kökler toplamını şu birinci denklemin kökler toplamına baktığınızda eksi b bölü a diyeceğim için burada eksi a gelecektir. Yani eksi a Eşittir kökler toplamı yani 5. A buradan eksi 5 çıkmış oluyor. Alttakinde de aynı yöntemi yapalım. Şurada. Bunu da kökler toplamına gidecek olursak da eksi b bölü a'ydı. Yani eksi c eşittir kökleri toplarsak da burada eksi 2 ile 1'i toplarsak eksi 1 yapacaktır. C de buradan 1 çıkar. A'mızı, B'mizi, C'mizi bulduk gençler. Ne yapmamızı istiyor? Bunları toplayın diyor. 2. Sonucumuz 2 geliyor. Bakmanız için bekliyorum. Kökler toplamı ve kökler. Şimdi 3'ü de yerine koyabilirsiniz bu arada. 1'i de yerine koyabilirsiniz. Aslında 1'i yerine koyarsak direkt C'yi de bulabilirdik bu arada. C'yi direkt bulduktan sonra kökler, diğer kökü bulmak için çarpanları ayırma da yapabilirdik. İkinci yol olarak söylüyorum. Çarpanları ayırma yaparak da T'yi de bulabilirdik. Yani bulamaz değiliz. T'yi bulduktan sonra zaten A ve B'yi de çok rahat bir şekilde bulabiliyorsun. Şimdi gençler bu bir formattır aslında. Burada x1, 3x1, eksi 3x yani kökleri denklemin içine koyduğunda diye bir başlık olsa bu odur. Kökleri denklemin içine yerleştirmiş. Sizin ikinci derece denklemlerle ilgili çok fazla bir formülünüz yok. Bir kökler toplamı, bir de kökler çarpımına bakacaksınız. Bir kökler toplamına bakalım. X1 artı x2 kökler toplamıdır. Eksi b bölü a'dır. Yani eksi b eksisi gidiyor, bölü a'dır. Bir de kökler çarpımına bakalım. X1 çarpı x2 o da eşittir kökler çarpımı c bölü a. Yani eksi 4 x1. X1'ler zaten burada sadeleşecektir. X2'nin sayısal değeri eksi 4 çıkacaktır. Şimdi x2'yi bulduk. Artık şu üstte yerine koyabiliriz. Eksi 4'ü buraya koyalım. Şuraya da bir eksi 4 koyalım. O zaman x1 eksi 4 eşittir 3x1 artı 4 olacaktır. Toparlayalım. Burada 2x1 eşittir eksi 8. Yani x1 buradan eksi 4 gelecektir. Köklerimizi bulduk. Karelerini topla diyor. Karelerini toplarsak da 4'ün karesi 16. 16 daha sonucumuz 32 çıkacaktır deriz. Standarttır bu. Denklemin köklerini denklemin içine yerleştirirse bir kökler toplamı bir kökler çarpımına bakacaksınız. Başka bir şey yok zaten.
Denkleminin kökleri birbirine paralel olan iki doğrunun eğimlerini belirttiğine göre. Şimdi gençler paralel doğrular analitik bilgisine girer. Şimdi paralel doğruların eğimleri demek. Paralel doğruların eğimleri aynı olur. X ekseniyle yaptıkları açı aynı olduğu için tanjantları da aynıdır. Tanjantları aynıysa da eğimler aynıdır manasına gelir. Eğim dediğin şey tanjanttır. Karşı dikkenar bölü komşu dikkenar. Bunu coğrafyada falan da yapıyorsunuz. İşte dağın eğimini falan buluyorsunuz. O rakım bölü kuş uçumu uzaklığın oranıdır coğrafyada. M'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Yani burada şu kurduğu cümle şu anlama gelecek. Birbirine paralel olan iki doğrunun eğimlerinin belirttiğine göre çift kat kök demektir. Yani kökler aynıymış. Paralel oldukları için değerler aynı oluyor. Bu çift kat kök demektir. Çift kat kök demek ise delta eşittir 0 demektir. Delta'yı 0'a eşitlersek bu işi bitiririz. B kare. Eksiyi almıyorum, bir manası yok zaten. Eksi 4 çarpı A çarpı C eşittir 0. Açalım karesini. Birincinin karesi, birincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi muhabbetinde gidiyoruz. Eşittir 0. Şimdi gençler burada 11 tabii çarpanlarını ayırdığımız zaman bize 14'ü vermesi önemli değil. Zaten o şekilde olabilseydi direkt M'yi sorardı veyahut da M ile ilgili bir işlemler sorardı. M'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır demiş. Bizden C bölü A istiyor. Buradan da bizim C bölü A'mız Adana çıkıyor. Şu tarzda sorular da vardı aslında. İşte kökleri bir tam sayı belirttiğine göre. Yani şimdi kökleri bir tam sayı bu sormuşluğunuz da vardır. İlla ki denk gelmişsinizdir. Kökleri tam sayı belirttiğine göre sorularında delta'ya bakılıyor. Tam kare olması sağlanıyor. Ama sürekli değer verme soruları olduğu için açıkçası koymayı tercih etmiyorum. Denkleminin bir kökü A'dır. Buna göre bu ifadenin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi gençler bu çarpanlarına ayrılamıyor. Yani ayrılamıyor dediğim tam sayı olarak çıkmıyor. Ki deltası da galiba sıfırdan küçük. Evet. Deltası da sıfırdan küçük. Reel kökü çıkmıyor. Bizim burada yapmamız gereken burayı halletmek. Bunu bir düzen içinde vermiş olması lazım. Şöyle yapayım. Bununla bunu çarpayım. Bununla da bunu çarpayım. Sebebini şimdi anlayacaksınız. Şimdi ilk önce a eksi 4 ile a artı 1'i çarpıyorum. Dağılmış halini yazayım. Bu şekilde dağılır. Çarpı. Şimdi ikinciyi halledelim. A eksi 5 ile a artı 2'yi çarpalım.
Bunu verir. Bir de sonda artı 7'miz var. Şimdi bu ne işime yaradı? Şimdi buradan a kare eksi 3a gelmiş oldu. Şimdi a bizim bir kökümüz olduğu için alıp denklemde x gördüğümüz yere yazabiliriz. Burada denklemde x gördüğümüz yere a'yı yazalım. A kare eksi 3a artı 4 eşittir 0 olur. Yani a kare eksi 3a eşittir eksi 4 olur. Zaten bana da a kare eksi 3a lazımdı. Onun da sayısal değerini bulmuş olduk. Alıp burada eksi 4'ü yerine koyuyorum. Eksi 8 çarpı eksi 14 artı 7. 112 yapıyor galiba. 7 daha eklersek 119 yapması gerekiyor. Cevabımız Denizli'dir deriz. A kök olduğu için yerine koydum. A'yı reel sayı olarak bulamadığım için hani direkt böyle standart a eksi 4 ile a eksi 5'i çarpmak istemedim. Çünkü bana o a kare eksi 3a eksi, a kare eksi 3a'yı vermez. Ben haliyle birinci ile çarpanla dördüncü çarpanı çarpmayı tercih ettim. Evet, böyle bir denklemimiz varmış. A eksi B'nin alabileceği değerler toplamının değerler çarpımına oranı nedir diyor. Belli ki kökler toplamı ve kökler çarpımına gideceğiz. Ama köklerimizin A bölü B formatında olması gerekiyor. Bunu da sağlamak için şurada gördüğünüz ifadede her tarafı B kareye bölüyorum gençler. Galiba sığdıramayacağım. Tekrardan yazayım. Şöyle. 2019 A kare eksi 2020 AB eksi 1010 B kare eşittir 0. Her tarafı B kareye bölüyorum. Sebebini birazdan anlayacaksınız. B kareler gitti. B'nin biri gitti. Burada giden bir durum olmadı. Şimdi ben burada A bölü B'ye T diyeyim. T olsun. A bölü B eşittir T olsun. Benden istediği şey ne? T'nin kökler toplamı ve kökler çarpımı. Şimdi burada A bölü B var. Burada da onun karesi var. Yani değişken değiştirmeden dolayı 2019 T kare eksi 2020 T eksi 1010 eşittir 0 şekline dönüşmüş oldu. Şimdi biz bunu alıp kökler toplamını ve kökler çarpımını bulacağız. Oradan da cevabı çıkartacağız. Kökler toplamı eksi B bölü A, yani T1 artı T2 diyeyim ben.
Eksi B bölü A'sı da 2020 bölü 2019 yapacaktır. Kökler çarpımına bakalım. T1 çarpı T2 o da eşittir C bölü A. Yani eksi 1010 bölü 2019. Bunları oranla diyor. Çarpımı oranla, aynen toplamı oranla. Oranlayalım. Buradaki 2019'lardan kurtuluruz. Sadeleşir. 2020 bölü 2010, 2020 bölü 1010 2 yapacaktır. Ama buradaki eksiden dolayı da cevabımız eksi 2 yapacaktır deriz. Olduğuna göre z üzeri 2020 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi gençler bakın burada karmaşık sayılarda hatırlarsanız i'nin kuvvetleri vardı. İşte i üzeri 1 i'dir. İ kare eksi 1'dir. İ küp eksi i'dir. Ve i üzeri 4 de artı 1'dir. Şimdi sizin müfredatınızda sadece bu kısım var. Eskiden cisler falan vardı. Kosinüs artı i sinüs diye gidiyordu. Cisonun kısaltmasıydı. Bunları kaldırdılar sizden. Haliyle bu kuvvetli sorularda her zaman i'li bir ifade yakalamak gerekir. Yani i'nin kuvveti olacak ki ben 4'e böleyim. Şimdi buradaki z'nin karşılığına baktığınızda bu i'li bir halde değil. Ama ben bunu i'li hale çevirebilirim. Birincisi aklınıza ilk gelen şey muhtemelen eşleniktir. Yani paydanın eşleniğiyle çarparak bu işi halledebiliriz. Ama ben öyle yapmayayım. Ben şöyle yapacağım. Ben sonuçta i karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. Yukarıyı bir i parantezine alıyorum. Şimdi i'yi i parantezine aldığımızda buradan bir 1 gelir. Şimdi a var burada. Gençler a çarpı 1 diyelim. A çarpı 1 diyelim. Bu 1'i de eksi ai diye yazalım. Bakın i ile ai'yi çarptığımda eksi a çarpı i kare gelecektir. I kare de eksi 1 olduğu için öndeki eksiyle birlikte çarpıldığında artı a'yı verecektir. Yani burada istediğimiz artı a'yı veriyor. Şu anda doğru çarpanlarını ayırmış olduk. Yani paranteze almış olduk. Bölü 1 eksi a'yı. Şimdi bunu yapmamdaki amaç aşikar zaten. Bunlar sadeleşsin. Biz onunla uğraşmayalım. Direkt z'nin değeri hesaplanmış olsun. Şimdi bizden 2020. kuvvetini istiyor. Z üzeri 2020 yani i üzeri 2020. Biliyorsunuz ki gençler şu sayıyı 4'e bölmemiz lazım. Son iki rakam bizim için yeterlidir. Bu sayı 4'e tam bölünür. 4'e tam bölündüğü için de cevabımız Ceyhan yapıyor. Tam bölündü mü 1 kalır çünkü.
Dediğim gibi eşliğiyle de çarpıp bölebilirsiniz ama yani uzar. Çok uzar. Sınavda çıkmış bir soru vardı buna benzer. Ona benzediği için koydum. Karmaşık sayılarda bu çıkacak gençler. Başka bir şey yok karmaşık sayıda. Evet, son sorumuz. Şekilde ikinci dereceden denklem üreten makinesinde durmuş. Önce herhangi bir rakama, sonra N tuşuna basarak denklemler oluşturmakta ve bu denklemler ekranda görünmektedir. Örneğin 5 tuşuna bastığında denklem bu şekilde oluşuyormuş. Şöyle. Şimdi o denklem üzerinde bir delta'ya bakılıyormuş. Bakılıyor. Delta'nın kaç şeyi sağlıyorsa sıfırdan büyük, eşit veya küçük olmasına göre A, B, C tane kullanmış. Bu nedir diye sormuş bize. Şimdi gençler biz burada öncelikle bir delta'yı hesaplayalım. Bu eşitsizlik sorusu aslında. Bir delta'yı hesaplayalım. Deltamız öncelikle şuradan delta hesaplıyorum. Hani n'i girmeden. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C. Denklemimiz bu halde. Yani n kare eksi 4n. Çarpanlarını ayıralım. N çarpı n eksi 4. Şimdi n'in değeri burada 1, 0 çıkıyor. Bir de kök olarak 4 çıkacaktır. Onları işleyelim gençler şöyle. 0 ve 4'ü işliyorum. 0 ve 4. Dahillik, yani dahillik bir önemli değil zaten. Hani delta'nın 0 olduğu duruma biz dahildir diyoruz. Elle gösteriyorum şu anda. Bunun bir önemi yok. Biz artı eksimizi katalım. Artı, eksi ve artı. Şimdi bizim de deltaydı bu. Haliyle burası delta'nın sıfırdan büyük olduğu yer. Şuralar, tam şu noktalar delta'nın sıfıra eşit olduğu yerlerdir gençler. Çünkü sıfırı da koysan bu ifade sıfır veriyor. 4'ü koysan da sıfır veriyor. Şurası, şu kısım delta'nın sıfırdan küçük olduğu yer. Yine bu kısım aynı keza delta'nın sıfırdan büyük olduğu yer. Şimdi öncelikle eleyeceğimiz yerleri ben bir göstereyim. Bir kere rakamların içine baktığınızda, şuradaki sayıların içine baktığınızda sıfır yok burada gençler. Sıfır olmadığı için sıfırdan küçük de yok haliyle. Şu kısmı hiç almayın. Yani burayı direkt egale edin. Bunun bir manası yok. Delta'nın sıfıra eşit olma durumunda, delta'nın sıfıra eşit olma durumunda n'e 0 verebiliyorum veya 4 verebiliyorum. Ama burada baktığınız sayılar içinde 0 olmadığı için haliyle 0'ı da eledim. Şimdi geriye şunlar kaldı. Delta'nın sıfıra eşit olduğu tek bir durum var. O da 4. Delta'nın sıfıra eşit olduğu kısma el ile gösteriyorum. B tane demiş. Yani B anlayacağınız kesinlikle 1 çıkıyor. B tane 1 tane 4 o da oluyor. Delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumları hesaplayalım gençler. Delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlara da el ile gösteriyorum. A tane demiş. Yani A'yı bulmamızı sağlayacak bu. 1 olur, 2 olur, 3 olur. Ve bunların hepsi de yukarıdaki hesap makinesi mi artık neyse makinede verilmiş rakamlar. Sıfır hariç rakamları vermiş. Onun için bu da olacaktır. 1, 2, 3 sağlar. A 3 çıkıyor.
A eşittir 3. Şimdi delta'nın sıfırdan büyük olduğu durumları değerlendirelim. 4'ten büyük olsun diyor ama sonsuza kadar gidemeyeceğiz gene. Çünkü en fazla 9'a kadar sınırlandırılmış. Onun için 9'a kadar yazalım orada. 4'ten büyük olacak. 5, 6, 7, 8 ve 9. C'miz de buradan 5 çıkacaktır. A'yı, B'yi, C'yi bulduk gençler. C'nin değeri 5, A'nın değeri 3, B'nin değeri de 1 olduğu için sonucumuzun 5 bölü 4 çıkması gerekiyor. Evet gençler, konumuz bu şekildeydi. Bakmanız için vakit veriyorum. Unutmayın gençler, ikinci dereceden denklemlere çalışıyorsanız alabileceğiniz formülleri ben size söyleyeyim. 1. Kökler toplamı. 2. Kökler çarpımı. 3. Delta'dan yardım alma. Sıfırdan büyük, küçük veya eşit. 4. Kökler farkı da lazım oluyor. Ben kitaplarda çok görmeye başladım. Kökler farkının mutlak değeri tabii hangi kökün daha büyük olduğunu bilmediğimiz için. O da kök delta bölü mutlak A ile hesaplanıyor. 5. Beşinci diyeceğim bir formül aslında yok. Hani simetrik kökü vardır derse kökler toplamı sıfır eşit olacak. Simetrik kökü vardır derse. Kökü denklemler içine koymuşsa kökler toplamı ve kökler çarpımına gideceksiniz. Burada olduğu gibi, bu soruda olduğu gibi. Bu şekilde yapılıyor gençler. Konumuz böyle. Şimdilik vedalaşıyoruz. Bir 5-10 dakika sonra bir mola verdikten sonra anlamayanlar tekrardan girsin. Sorular olanlar bu çözdüğümüz sorulardan bana sorabilir. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.